Efendim herkese merhabalar. Ee, tüm kadınlarımızın sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bir an önce tek dileğim Yüce Allah'tan bu acizliklerin, kadına şiddet denen bu lanetin son bulmasıdır.
Ortaya Karışık kanalına hoş geldiniz. Yemin dizisinin başrol oyuncusu Gökberk Demirci'nin sizlere mesajı var.
Ee, aslında her gün sizin gününüz. İnşallah bir gün dünyaca bu bilince erişeceğiz. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Dilediğiniz her şey, ettiğiniz her dua kabul olsun inşallah. Hoşça kalın.
Yemin dizisi üçüncü sezon çekimleri hızla devam ediyor arkadaşlar. Yemin dizisinin başrol oyuncusu, yakışıklı oyuncu Gökberk Demirci ve dizi oyuncularından gelen en özel, en güzel kamera arkası görüntüleri sizler için paylaşıyorum. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Videolarımızı beğenirseniz de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizden bu kadar.